Yaratıcı pratikler söz konusu olduğu zaman aslında özellikle e, mekan, e, mimarlık ve e, üretilen işler kapsamında da e, değerlendirdiğimiz zaman e, ilginç bir şekilde bir, bir aradalık da söz konusu olmaya başladı. E, özellikle e, tasarım, e, mimari mekan e, ve e, bununla beraber farklı disiplinlerin beraber bir arada çalışması söz konusu olduğunda e, sorunlar e, aslında çok daha kapsayıcı sorunlar artık. Yani herhangi bir mimarlık problemi e, çok kendi çerçevesinde soyut kalabilen bir problem değil. E, Ayrıca hani güncel durumu değerlendirdiğimiz zaman işte çevresel koşullar, sürdürülebilirlik e, konuları e, veya işte doğayla bir olma, çevre içinde hani o iklimle daha sürdürülebilir e, çevreleri inşa etme de söz konusu olduğunda artık hani yaratıcı etkinlikler e, büyük ekiplerin bir arada çalışı, çalışabilecek daha farklı disiplinlerin birlikteliğinde de daha büyük anlamlar kazanmaya başlıyorlar. O yüzden yaşadığımız çevre söz konusu olduğu zaman elbette ki hani kendi alternatifini oluşturan, kendi alternatif çevresini, koşullarını oluşturan bir çevreyi üretmek kadar var olan koşullar içinde de işte o hani sürdürülebilirliği arttırma, o daha sürekli yumuşak bir hani bütünlüğü kurabilme, bunun için farklı disiplinlerin birbirine destek olması aslında hani yaratıcılığın farklı bir takım boyutlarında bizim gözlerimizin önüne sermeye de başladı diye de düşünüyorum. Kurmak istediği ortam aslında bir araya getirmeye çalıştığı belki hani genç beyinler, genç yaklaşımlar, genç fikirler kapsamında da hem ortam kuruculuğu anlamında hem de bunu yaygınlaştırma, görünür kılma anlamında bence çok değerli bir ortamı da sunma gayretinde, bir birlikteliği de sunma gayretinde aslında.
Ee, uluslararası bağlamdaki bu seneki aslında e, düşünülmüş olan, öngörülmüş olan daha geniş kapsamlı bir değerlendirmeye açık olma, e, uluslararası ortamlarda da belki paylaşılmasını sağlama, e, buradaki belki işte seçilecek olan projelerin veya ekiplerin e, hem e, belki yavaş yavaş yeni yeni açığa çıkmaya başlayan genç ekipler, yeni düşünceler, yeni fikirler söz konusu olduğunda, bunlar çok belki alternatif işbirlikleri anlamında, çok alternatif çevreye katkı sunan düşünceler, projeler anlamında da gerçekleştirilebilirler. Bir uluslararası görünürlüğü de aslında sağlayabiliyor olmanın önemli ve değerli olduğunu da düşünüyorum. Gerçi günümüzde biliyorsunuz hani bu tür sınırlar çok artık kendi fiziksel çevreleri içinde var olan sınırlar olarak çalışmıyor. Sosyal medyanın var olduğu, bu uluslararası networklerin farklı düzlemlerde, farklı katmanlarda, bambaşka şekillerde var olabildiği bir dünyada aslında uluslararasılığın da tanımı da bir miktar değişmiş durumda da. O katılımcıların özgün duruşları, katkıları, zaten heyecan verici kısmı da o. Bize de çok sürpriz gelebilecek farklı düşünceler, farklı yaklaşımlar, belki farklı projeler e, şeklinde e, değerlendirilmesi ve çok açık bir biçimde gelebilecek her türlü e, belki alternatif projeye de açık durmak bana daha heyecan verici geliyor. E, Fakat elbette ki e, yani yaşadığımız pandemi koşulları, e, dünyayla e, kurduğumuz ilişkideki belki hani problemli e, olduğunu artık tespit ettiğimiz e, bazı e, işte tüketim ve kullanım biçimlerimiz, bunların sorgulanması, bunlara yönelik daha sürdürülebilir, daha işte çok insanı merkeze de almayan farklı alternatif yaklaşımların olduğu projeler gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu güncel durum biliyorsunuz bir sene içinde sonlanır gibi bir ümit içindeydik ama halen daha sürmekte. Ee, ve bu koşulların kendisi de bize şunu da gösteriyor ve söylüyor ki e, çok daha temelli değişikliklere ihtiyacımız var. Yani e, yapılı çevreyle kurduğumuz, doğayla, dünyayla kurduğumuz, kendi alışkanlıklarımız, tüketim biçimleriyle kurduğumuz ilişkilerimizde çok temelli değişikliklere ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Ödül değerlendirmeleri olsun, buraya katılan projeler olsun veya biliyorsunuz Mimarlar Odası'nın ulusal mimarlık sergileri var düzenlenen, onlar olsun. Onların her biri var olduğu dönem için çok değerli bir arşiv niteliğini oluşturuyor. GEMSS'in de elbette böyle bir şeyi olacaktır, katkısı olacaktır. Ve bu katkıyı hatta çok daha genç bir perspektife bakarak da sunuyor olacaktır. Çünkü hedefimiz kırk yaş altındaki projeleri ve işte tasarım düşüncelerini, mimarlığa verilen katkıyı değerlendirmek olduğu için çok daha genç bir bakış üzerinden belki böyle bir arşiv niteliği oluşacaktır. Ama bu dönemin bir önemli özelliği, mesela geçen seneyle kıyasladığımız zaman, geçen sene biliyorsunuz Mart ayından itibaren gündemimize girmiş bir pandemi, kapanma, işte çevresel koşulların sürdürülebilir olup olmaması konuları bir miktar daha yılın belli döneminde gündemdeydi. Bu sene bu çok daha ağırlıklı olarak yaşanmış bir dönem aslında. Dolayısıyla hani bu kapanmanın farklı etkilerini, yani bu bunu ben illa olumlu veya olumsuz olarak değerlendirmiyorum aslında. Yani e, uluslararası e, şey e, ilişkileri kurma, daha büyük networklere dijital olarak dahil olma e, veya e, farklı bir perspektiften mekan nedir, mimarlık nedir, bizim yapılı çevreyle kurduğumuz ilişki nedir, hani bunları sorgulama, değerlendirme anlamında e, bir miktar daha bu döneme özgü e, projelerin bir araya geldiği elbette e, bir hani arşiv niteliği taşıyacaktır e, diye tahmin ediyorum. E, bu sene e, odak sadece mimari proje e, ve hani yapı üzerine değil, editoryal e, veya kürasyon anlamında veya daha alternatif, e, istisnai bile olabilir katkılar anlamında mimarlık alanına e, çok farklı e, alanlardan da e, biz şeyi bekliyoruz, katılımı bekliyoruz. Belki bunun da bir miktar hani altını çizmekte fayda olabilir. Bu bizim çünkü jüri olarak, bu sene jüri olarak çok önemsediğimiz bir kısmı. Bu yıl Olacak, gerçekleşecek katılımlar açısından çok önemli kısmı. Çünkü mim-, kendi aramızda tartışırken mimarlığa katkının sadece yapı, fiziksel çevre, bina ve işte mekansal bir katkı şeklinde olmayabileceği, bunun bir kitapla, bir yayınla, bir sergiyle, bir kürasyonla veya hani kişilerin ilgi duyduğu, bazen çizimler olabiliyor biliyorsunuz. Mimarların çok farklı alanlarda çok farklı yaratıcı katkıları olabiliyor. Video olabiliyor, dokümantasyon olabiliyor, farklı temsili ortamlarda yapılmış çalışmalar olabiliyor. Biz bütün bunları da görmeyi çok istedik. Yani bu alternatif varoluşları, mimarlık alanında bu tür alternatif varoluşları kaçırmak istemedik. O açıdan belki bu senenin bir temel farkı da o olacak.